Oho, çok büyüdü.
A eşittir iki Newton bölü kilogram olur. Çocuklar, dersi dinlemiyorsanız bile sessiz olalım. Dinleyenler var. Onlara saygılı olalım lütfen.
Çok özür dileriz hocam. Arkadaşlar biraz sessiz olabilir misiniz?
Bu şeylere meraklı olduğunu biliyorum. O yüzden biraz al incele istersen.
Çok teşekkür ederim hocam. Gerçekten çok güzel hocam.
Ne o? Yeni bir makine mi aldın yoksa?
Ne olmuş aldıysam Kadriye?
Öncekine ne oldu? Gayet güzel çekiyordu yani. Hakan, günlerdir başını bilgisayardan kaldırmıyorsun. Ne yapıyorsun öyle?
Bir hikaye yazıyorum Kadriye. Bir mahsuru mu var?
Fotoğrafçılık bitti. Şimdi de yazarlık başladı. Pes doğrusu.
Hocam yine dalmışsın derinlere.
Ertuğrul hocam, hoş geldin. Kusura bakma ya.
Teşekkür ederim.
Buyurun oturun şöyle. Biliyorsun ben bir hikaye yazdım. Sen de onu okudun. Epey üzerine konuştuk. Ben bu hikayenin uzun metraj bir filmini çekmek istiyorum hocam.
Hadi canım sen de. Bu bayağı zor bir süreç biliyorsun değil mi?
Ne? Uzun metraj film mi? O ne oğlum? Hocam kafayı mı yedi? Orası okul mu film şirketi mi?
Ben o filmde oynamayı çok istiyorum.
Film için sponsor buldunuz galiba.
Evet Nigar hocam, bulduk.
Aa, çok güzel. E peki ne zaman başlayacaksınız çekimlere?
Kısmetse Eylül'de motor diyeceğiz hocam.
Motor su kaynatmasın sonra.
Evet, sana karşı geliyorum. Ne yapacaksın?
Öyle mi?
Çok geçmiş olsun.
Kötü bir şey mi olmuş hocam?
Burak intihar etmiş hocam.
Eyvah.
Kadriye, darbe olmuş, ortalık karışmış. Gel izle.
Ne dedin? Darbe mi olmuş?
Evet evet, geç otur. Burak'ın intiharı beni çok sarstı hocam.
Hocam anlıyorum seni. Ben de çok üzüldüm.
Ya Burak ölseydi hocam?
Ne olursa olsun ideallerinden asla vazgeçme.
Haklısın Nezih. Çağır, gelsin konuşalım.
Ay sahi mi söylüyorsun? Çok sağ ol Necati. Burak, oğlum yanımıza gel. Baban seninle konuşacak.
Annenle konuştuk. Beni ikna etti. Film için izin vereceğim.
Bir poz verin lütfen.